İki kadından biri şiddet görüyor. Türk toplumunda.
Yani haberlere baktığım sürece her akşam bir kadın cinayeti, kadına bir şiddet haberleri her akşam karşımıza çıkıyor yani.
Çok fazlasıyla yaygın. Yani bu sadece fiziksel değil. Her türlü işte de var.
Ekonomik şartlardan dolayı oluşan sıkıntılar var. Bu da direkt eve yansıyor.
Toplumda şiddet ciddi anlamda çok fazla yaygın.
E, psikolojik şiddet, sözlü şiddet, e, bu, bunun çeşitleri çok vardır. Çok şikayetçiyiz, çok muz-, muzdaribiz bunlardan.
Ya bence Türkiye'de, Orta Doğu'da çok fazla. Çok fazla. Bu şiddet sözlü, mobbing, fiziksel her alanda var. Umarım son bulur ama bu coğrafyada bence şiddet bitmez yani kesinlikle. Kadına, çocuğa, hayvana çok zor.
O kadar çok panikle yaşıyoruz ki ben üniversiteye kızımı göndereceğim. Kızıma güveniyorum, topluma güvenmiyorum. Nasıl göndereceğimi hala kaygılarını yaşıyorum gerçekten.
Şiddet kesinlikle psikolojik olarak da var.
Değil, asıl dille daha fazla psikolojik olarak.
Aynı zamanda iş yerinde de oluyor. Mesela kadınlara, iş ortamında da kadınlara yönelik şiddet de oluyor.
Kendisini ifade edememesinden kaynaklı şiddetler de var. Yani çok çeşitli şiddetler var.
Kadın Sığınma Evi, Emniyet Müdürlüğü, artık Mudanya Belediyesi'nde de Kadın Eşitlik Merkezi'ne de başvurabiliriz. Hep birbirimize destek olmalıyız.